Yeni parti kurma hazırlığında olan Memleket Hareketi'nin lideri Muharrem İnce, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni anayasa çıkışına ilişkin iki bin onda FETÖ'nün, iki bin on yedide de Erdoğan'ın istekleri doğrultusunda anayasa değişikliği yapıldı. Şimdi kimin isteği doğrultusunda yapacaklar dedi. Mevcut anayasaya dikkat çeken İnce, Erdoğan bu anayasaya uymuyor. Yeni yapılacak anayasaya uyacağını kim garanti edebilir? Yenisini yapmadan önce mevcuda uy. Ettiğin yemine sadık kal ki sana inanalım ifadelerini kullandı. Memleket Hareketi'nin lideri Muharrem İnce, Erdoğan'ın yeni anayasa çıkışını Cumhuriyet'e değerlendirdi. İnce, iki bin onda FETÖ'nün isteklerini yerine getirerek anayasa yaptılar. Mezardakiler bile oy kullanmaya gelmişti. iki bin on yedide de Erdoğan'ın istekleri doğrultusunda anayasa değişikliği yapıldı. Şimdi kimin isteği doğrultusunda değişiklik yapacaklar ben de merak ediyorum. Ama milletin isteğini yerine getirmeyeceklerinden eminim dedi. Yapılacak bir tane iş var diyen İnce şunları kaydetti. Eğer Türkiye'yi özgürleştirmek, Türkiye'yi modern bir hukuk devleti haline getirmek ve zenginleştirmek istiyorlarsa başlanacak yer güçler ayrılığıdır. Yasama, yürütme ve yargı birbirinden ayrılmadan Türkiye'nin iki yakası bir araya gelmez. Ekonomiyi düzeltmenin yolu da yargıdan işe başlamaktır. Ayrıca bir konu daha var ki şu anda mevcut bir anayasa var. Erdoğan bu anayasaya uymuyor. Yeni yapılacak anayasaya uyacağını kim garanti edebilir? Yenisini yapmadan önce mevcuda uy. Ettiğin yemine sadık kal ki sana inanalım.